Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, AVAX Coin teknik analiz incelemesinden herkese iyi akşamlar. Evet, AVAX tarafına baktığımız zaman an itibariyle seksen dört dolar seviyelerinde biliyorsunuz üç gün önce alçalan trend kırılımı yukarı yönlü gerçekleşmişti ve uzunca bir süredir biliyorsunuz bu trendin altında hareketlerine devam ediyordu ve bu bölgede alçalan trend kırılımı gerçekleşti. Aynı zamanda bu bölgede bakın bir tobo formasyonu vardı arkadaşlar. Tobo formasyon kırılımı da gerçekleşti ve üzerinde bir kapanış gelmedi arkadaşlar. Trendin üzerinde bir kapanış geldi ama buradaki tobo formasyon kırılımı gerçekleşmedi ve buradaki Fibonacci direnç noktası doksan dokuz dolar seviyesi test edildi. Bu seviyeye geldikten sonra bu bölgeden bir düzeltme geldi. Tabii ki Bitcoin tarafında da bir geri çekilme yaşandığı için AVAX tarafında da bir geri çekilme yaşanmış durumda şu an için. Peki bundan sonraki süreçte AVAX tarafında neler olabilir? Bunu konuşalım. Evet, bu yeşille olan bölge biliyorsunuz daha önce bu seviyede bir direnç. Bu bölgelerde destek direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Yine bu bölgede önemli bir destekti ve bu bölgede yine bir tepki destek aldı. Bu bölgeden bir tepki yükselişi gelmişti ve yine bu bölgede bir destek aldı arkadaşlar. Bu bölgede tutundu. Onun için AVAX tarafında seksen dolar ve yetmiş altı dolar seviyesi arasındaki bu destek kanalı önemli. Bu seviye, bu seviyeye yaklaştıkça bu bölgelerden AVAX'la alım yapılabilir arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin tarafında eğer çok ciddi bir geri çekilme yaşanacak olursa AVAX tarafında da tabii ki yetmiş bir dolarlar veya da altmış iki dolarlar seviyelerine kadar geri çekilmeler görülebilir. Fakat artık bu seviyelerde AVAX tarafında bu bölgenin ben yet-, özellikle yetmiş bir dolar seviyelerine eğer Bitcoin tarafında çok önemli bir durum olmadığı sürece, astronomik ciddi bir geri çekilme olmadığı sürece AVAX'ın yetmiş bir dolar seviyelerine doğru ineceğini pek düşünmüyorum. Eğer inerse bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Buradan hemen R S I tarafına baktığımız zaman da R S I şu an için alım bölgesi orta mavi çizgisinin üzerinde. M A C D günlükte şu an için al konumunda devam ediyor. Tabii ki momentum barları kırmızıya dönmüş durumda arkadaşlar. Şu an için AVAX tarafında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Peki kırılım geldikten sonra neler olabilir? Bunları konuşalım. Eğer ki bu seviyeye gelirse bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Garanti almak isteyen, ben garanti olsun bir düşüş istemiyorum diyen arkadaşlarımız da bu bölgeden gelen alçalan trend kırılımı gerçekleştikten sonra alım yapabilirler arkadaşlar. Bakın bu bölgede alçalan trend kırıldıktan sonra özellikle şu an için trend kırılımı yaklaşık seksen dokuz doksan dolar. Önümüzdeki süreçte bu aşağılara doğru devam edecektir. seksen altı seksen yedi seviyelerine doğru devam edecektir. Dolayısıyla buradaki trendin kırılmasıyla beraber, kırıldıktan sonra üzerinde kapanışlar yapmasıyla beraber öncelikle buradaki tabii ki Tobo formasyonu aktif hale gelecek mi? Bu önemli. Eğer buradaki tobo formasyonu aktif hale gelirse arkadaşlar, üzerinde kırılım yapar ve kapanışlar yaparsa buradaki tobo formasyonu formasyon hedefi yaklaşık hemen şöyle aldığımız zaman kırılım noktası burası hemen hemen ve yaklaşık yüz otuz dolar seviyelerine doğru bir yükselişin devam etmesi söz konusu. Tabii ki buradaki trendin kırılması önemli arkadaşlar. Trend kırıldıktan sonra biliyorsunuz en son bu seviye yüz kırk beş dolar seviyesi Kasım yirmi bir, Kasım yirmi bir tarihinde görülmüştü ve Kasım ayından itibaren neredeyse dört aylık bir süreçte düşen bir trend içerisinde, düşen bir kanal içerisinde hareketlerine devam ediyor. Bakın bu bölgeden de bir trend aldığımız zaman buradaki trend içerisinde hareketlerine devam ediyor. Şu an için bu trendi test ettik ve kırılım önemli arkadaşlar. Şöyle bir durum söz konusu, bunu unutmayalım arkadaşlar. Genel olarak eğer bir trend üç defa test ediliyorsa, buradaki trend üç defa test edildi biliyorsunuz. Bu bölgede kırılım gerçekleşti ama üzerinde kalamadı. Ama önümüzdeki günler yine artık, çünkü dört defa test edilmiş olacak. Bu bölgenin tekrar test edilip üzerinde kapanışlar gördükten sonra AVAX'ta yeni bir tarihi zirve noktalarına kadar yükselişin devam etmesi söz konusu arkadaşlar. Şu an için gör, yani grafik olarak baktığımız zaman özellikle major altcoin'lerde AVAX'ın grafiği diğerlerine göre daha olumlu durumda arkadaşlar. Eğer Bitcoin tarafında pozitif tarafa geçiş olursa, yani düşüş sonlanır, artık yükselişin başlayacağı bir durum söz konusu olursa AVAX önümüzdeki süreçte pozitif ayrışabilir Bitcoin karşısında arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Hemen buradan son olarak AVAX'ın Bitcoin karşısındaki grafiğe bakalım arkadaşlar. Bunda durum nedir? AVAX B T C paritesine baktığımız zaman bakın bu bölgede hemen şöyle grafiği temizleyelim arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman bu bölgeden gelen bir alçalan trend alalım yine. Bakın bu bölgeden gelen alçalan trendi aldığımız zaman bu, bu, bu seviyede alçalan trendi aldığımız zaman bakın iki defa kapanış gelmiş. Burası önemli arkadaşlar. İki tane mum kapanışı gelmiş ve kapanış geldikten sonra şu an için dün altında bir kapanış ve şu an için de tekrar altındayız. Bu seviyenin üzerine atarsa B T C karşısında AVAX'ın gayet olumlu olur. Yine burada bir tobo formasyonu olduğunu görebiliyoruz. Bakın burada bir omuz oluşturmuş. Yine burada bir e, boyun, burada da bir omuz oluşturmuş arkadaşlar. Dolayısıyla AVAX B T C paritesindeki grafik de gayet güzel. Tabii ki önümüzdeki süreçte bu bölgenin, yani yukarıdaki özellikle direnç, yani iki yüz elli beş doksan dokuz seviyesinin kırılması yaklaşık şu an için biz neredeyiz arkadaşlar? yirmi seksen altı seviyesindeyiz. Burası yirmi beş elli dokuz, yani yaklaşık yüzde yirmilik bir yükseliş var şu an için bu zirve noktasına. Eğer ki bu zirve noktasının, bu bölgenin kırıldıktan sonra üzerinde kapanışlar gördükten sonra AVAX B T C paritesinde yüzde yirmilik bir yükselişten sonra buradaki tarihi zirve noktasının kırılması özellikle AVAX'ın B T C karşısındaki yükselişini daha da hızlandıracaktır. Onun için AVAX'ı önümüzdeki süreçte biraz daha dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. AVAX tarafında şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tabii ki son olarak buradan bir de E M A Ribbon'a bakalım arkadaşlar. Kapatmadan ekranı E M A Ribbon tarafına baktığımız zaman da günlük bazda bakın E M A Ribbon'un üzerindeyiz ve yüz günlük hareketli ortalamadan bu bölgede destek alıp devam etmiş ve şu an için grafik olarak gayet olumlu arkadaşlar. Yani E M A Ribbon'un üzerinde kalmamız gayet olumlu. Bollinger Bandına baktığımız zaman günlük bazda günlük bazda da Bollinger Bandı'nın üzerindeyiz. iki günlüğe baktığımız zaman da burada da gayet güzel bir görüntü var. Bakın iki günlük Bollinger Bandı'nın üzerine ne zaman çıksak ciddi bir yükseliş gelmiş. Bu seviyede de bakın üzerine çıktıktan sonra ciddi bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Buraları, buraları özellikle dikkat etmeniz için açıyorum. Bakın geçmiş grafikleri de açtığımız zaman B T C karşısında bakın iki günlük grafik arkadaşlar bu. iki günlük Bollinger Bandı'nı kırdıktan sonra ciddi bir yükseliş arkadaşlar. Buraya bakalım hemen ne kadarlık bir yükseliş olmuş. Burada kırdıktan sonra yaklaşık yüzde yedi yüz yirmi ikilik bir yükseliş. Daha sonra yatay bir hareket. Bakın bu bölgelerde yatay bir hareket, düzeltme hareketi. Buradan tekrar bir tepki vermiş. Tepki yükselişi yüzde yetmiş ikilik. Fakat burada verdiği tepkiye dikkat edin arkadaşlar. Tepki tabii ki bir önceki tepe noktasının altında kaldığı için düşen trend devam etmiş. Ve bu bölgede alçalan trende bakın şu noktada alçalan trendi kırdıktan sonra ve Bollinger iki günlük e, orta bandın üzerine çıktıktan sonra ciddi bir yükseliş. Bakın bu bölgede nereye kadar? yüzde dört yüz yirmi birlik bir yükseliş. Daha sonra düzeltme arkadaşlar. Bakın düzelttikten sonra tekrar Bollinger Bandı iki günlük grafiğin üzerine çıkmış. Çıktıktan sonra yine bakın bu seviyeden yaklaşık yüzde yüz yirmi üçlük bir yükseliş ve şu an için tekrar Bollinger iki günlük bandın üzerindeyiz arkadaşlar. Bakın üzerinde kapanışlar yaptıktan sonra yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Onun için önümüzdeki süreçte AVAX'a dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Ben şu an için grafikler içerisinde baktığım zaman e, AVAX'ı çok çok ön planda görüyorum Bitcoin karşısında. Bitcoin'de ufak bir pozitif düzelme olma durumunda AVAX'ın ciddi manada yükseleceğini düşünenlerdenim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki süreçler neyi gösterecek Bitcoin tarafında ve AVAX tarafında. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar daha sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.